Merhabalar hocalarım. Bu dersimizde de e, diferansiyel denklemlerde integral çarpanı kavramından bahsedeceğiz. Şimdi bu integral çarpanı kavramı bizim için önemli hocalarım. Neden önemli? ÖSYM burayla ilgili çok fazla soru sordu. Hatta bu e, birinci mertebeden diferansiyel denklemlerle ilgili en fazla sorunun, gel sorunun geldiği yer burası. Bir de konuşabilsem. Şimdi integral çarpanı nedir? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şurada bir anlaşalım. Diferansiyel denklemlerde iki yerde integral çarpanı karşımıza çıkacak. Bir, tam diferansiyel denklemlerde integral çarpanı var. Bir de hocalarım lineer diferansiyel denklemlerde integral çarpanı var. Şimdi şu lineer diferansiyel denklemlerdeki integral çarpanı yalancı, sahte integral çarpanı. Siz bir soruda integral çarpanı kelimesini gördüğünüzde sizin aklınıza hangi diferansiyel denklem gelecek? Tam diferansiyel denklem. Yani sınava girdin. İntegral çarpanı ile ilgili bir şeylerden bahsediyor soru. Senin aklının gitmesi gereken yer neresi? Tam diferansiyel. Lineere giderseniz hata yaparsınız. Bakın çıkmış bir sınav sorusu var. O yıl giren arkadaşlar lineerden yapmaya çalışmışlar. Tabii şıklarda bulamadılar. Sonra soru hatalı falan filan ama ÖSYM integral çarpanı olarak kimi kabul ediyor? Tam diferansiyel denklemin integral çarpanını kabul ediyor. O yüzden arkadaşlar integral çarpanı kelimesini gördüğümüz her yerde aklımıza tam diferansiyel gelecek. Şimdi tam diferansiyeli işlemiştik. Nasıldı bu? M x virgül y dx artı n x virgül y dy formatındaki denklemlerde şurada diyorduk ki kim yok? Y yok. O zaman m'nin y'ye göre türevini alıyorduk. Bunun yanında kim yok? X yok. N'in x'e göre türevini alıyorduk. Eğer bunlar birbirine eşit çıkıyorsa tam diferansiyel. Şimdi eğer bu ifadeler birbirine eşit çıkmazsa hocalarım tam dif değil. Tam dif değil. Fakat fakat biz integral çarpanlarını kullanarak ifadeyi ne yapabiliyoruz? Tam diferansiyel hale getirebiliyoruz. Demek ki demek ki integral çarpanının amacı integral çarpanı tam dif hale getirmeye yarıyor. Tam dif hale getirir. Bir diferansiyel denklem var elimde. Baktım tam dif değil. Ben bir integral çarpanı bulacağım. Bu integral çarpanı ile ifadeyi çarpıp ne hale getirmeye çalışacağım hocalarım? Tam diferansiyel hale getirmeye çalışacağız. Tabii bir ifadeyi tam diferansiyel yapan birden fazla integral çarpanı olabilir. Bir denklemin Birden fazla birden fazla ne olabilir? Birden fazla integral çarpanı olabilir. Yani elinizde tam diferansiyel olmayan bir denklem vardır. Atıyorum bunu sadece x'e bağlı bir integral çarpanı tam diferansiyel yapıyor olabilir. Sadece y'ye bağlı bir integral çarpanı tam diferansiyel yapıyor olabilir. X artı y'ye bağlı, x çarpı y'ye bağlı ya da bunlardan birkaç tanesi birlikte tam diferansiyel yapıyor olabilir. O yüzden bir diferansiyel denklemi tam dif yapan birden fazla integral çarpanı olabilir. İntegral çarpanının sınırı yok arkadaşlar. Sonsuz tane integral çarpanı var. Ama bizim burada iki tanesini bilmemiz gerekiyor. İki tane integral çarpanını bileceğiz. Birincisi x'e bağlı integral çarpanı nasıl bulunuyor? İkincisi y'ye bağlı integral çarpanı nasıl bulunuyor? Çok zor değil arkadaşlar, bunların bağıntıları aklınızda tutacağız. İntegral çarpanı x'e bağlı arıyorsanız e üzeri integral çizgiyi çektiniz. Tamam mı? Çizgiyi çektiniz. Şimdi x'e bağlı integral çarpanı arıyorsam şu my, şu nx. Hangisinde x var? N'de. Onu en sona yazıyorsun. Nx, diğerini başa yazıyorsun. M'ye araya x. En son ne yazdıysan onu tekrar alta yazıyorsun. Ama komplesini değil, sadece başındaki harfi n'i. Yani sanki şuradaki n'ler sadeleşiyor, geriye x kalıyor gibi. X'e bağlı integral çarpanı aradığım için de buraya ne yazıyorum? Dx. E, y'lisi olursa e üzeri, o zaman bu sefer en sona y'liyi yazacağım. Yani kimi yazacağım? My'yi. O zaman başa ne gelecek? Nx eksi my. Bunun altına neyi yazacağım? M'yi yazacağım. Bu hocalarım x'e bağlı integral çarpanı, bu y'ye bağlı integral çarpanı. Burada harflerin falan bir önemi yok. Siz şunu unutmayın. Yukarıda bir çıkartma işlemi yapıyorum. Hangi harfe bağlı e, integral çarpanı arıyorsam o harfle ilgili olan kısmı en sona yazıyorum. Onu sadeleştirecekmiş gibi olan katsayıyı da alta yazıyorum. Şimdi bir tane örnek yaparsam daha net anlaşılır. Yani yine kalıpları da ezberlemeyin. N miydi, M miydi kafanız karışır muhakkak. Siz şuna dikkat edin. Mesela şöyle bir diferansiyel denklem olsun. Siyah kalem nerede? Şöyle bir diferansiyel denklem var. Mesela x artı y kare dx dx artı ne olsun? Xy dy eşittir sıfır. Şimdi hocalarım bu tam difime bakıyorum. Bu tarafta kim yok? Y yok. Y'ye göre aldım iki y.
Bu ne? M, Y. Bu tarafta kim yok? X. X'e göre aldım. N, X, Y. Bunlar birbirine eşit çıktı mı? Bunlar birbirine eşit çıkmadı. Ben de şunu arıyorum arkadaşlar. Ben de X'e bağlı bir integral çarpanı arıyorum. X'e bağlı bir integral çarpanı arıyorsam E'yi yazdım. Yukarıya geldim. X'e bağlı arıyorsam en sona X'li kısmı yazacağım. Yani Y'yi buraya yazacağım. E başa da diğerini yazacağım mecburen. iki y. iki y eksi y. Aşağıya hangisini yazacağım? N'liyi sona yazdım ya. O zaman şunu y. O N dediğim hangisi? Bak burası M idi. Burası neydi? O zaman aşağıya da ne yazacağız? X, Y. Ne oldu? E üzeri iki y'den y çıktı y. X, Y. Kime göre arıyordum integral çarpanını? X'e göre arıyordum. Dx. Şunlar gitti. E burası e üzeri ln x. Bu da ne olur? X olur. Demek ki x'e bağlı integral çarpanım benim neymiş? X'miş. X ile çarparsam bu ifadeyi, ifade tam diferansiyel oluyor mu? Bak bakalım. X ile çarptık. X kare. X ile çarptık. Xy kare. X ile çarptım. X kare y. Bak bu tarafın kime göre alıyorduk? Y'ye göre. Y'ye göre alırsak ne olur hocalarım? iki x y mi olur? Bu tarafın kime göre alıyorduk? X'e göre. Bak bu da iki x y. Artık diferansiyel denklem ne oldu? Bir tam diferansiyel hale geldi. Bir tane daha yapalım. Şuraları bir temizleyeyim. Yer kalmadı çünkü. Mesela şöyle olsun. Y dx artı y kare eksi x eksi üç dy eşittir sıfır. Bu sefer de y'ye bağlı bir integral çarpanı bulalım. Bak. Şimdi şu kısmın m dedim. Kime göre türevini alıyorum? Y'ye. Y'ye göre türevini aldım bir. Buraya n dedik. Kime göre türevini alıyoruz? X'e. X'e göre türevini aldık. Ne oldu? Eksi bir. Bunlar birbirine eşit mi? Değil. O zaman bu ifade şu an tam diferansiyel değil. Y'ye bağlı bir integral çarpanı arıyorsam e üzeri integral işaretimi yazdım. Y'ye bağlı bulacaksam y'liyi sona yazacağım. M'ye. X'liyi başa yazacağım. Nx. Şu m'yi götürecek şekilde aşağıya da m'yi yazacağım. O zaman e üzeri nx kaç hocalarım? Eksi bir. M'ye bir, bir de önüne eksi geldi. Eksi bir. M dediğim şu en baştaki m. Şuna m, şuna n diyorduk ya. Heh. Buraya da y yaz. Ne oldu? E üzeri eksi iki bölü y oldu. Değil mi? Eksi ikiyi başa alırsak bir bölü y olur. bir bölü y'nin integrali ln y. E üzeri ln y üssü eksi iki olur. Bu da y üzeri eksi iki olur. Bu da bir bölü y kare olur. Demek ki bu diferansiyel denklemin her tarafını ben bir bölü y kare ile çarparsam diferansiyel denklem ne hale gelmiş olur? Tam dif hale gelmiş olur. Genel manada hocalarım integral çarpanı dediğimiz şey bu. İkinci derste de bununla ilgili örnek çözümlerini yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.